Bu mücadele, bu iktidar mücadelesi kendi içinde de yaşanıyor. Bugün de işte dedik Makine Kimya Enstitüsü'yle beraber başladı. Ardından bir Aslan Holding'le bir efendim operasyonlar yapıldı. Halbuki bunlar hepsi hükümete yakın isimler. Sonra ardından Can Holding'e bir operasyon yapıldı. Sanki bunlar efendim karşılıklı olarak hani isim olarak Sayın Deniz Zeyrek reformcular, elitler diyor ama yani klikler diyelim. Yani iktidar içerisindeki klikler şu anda birbirlerine yakın olan isimlere bir takım operasyonlar yapmaya başladılar. Şimdi ve neticede gelinen nokta ne? Bakın Sayın yani Hakan Fidan Amerika o seyahatinde Kaan motorlarıyla alakalı yaptığı açıklama mesela çok enteresandı değil mi? İlginç bir açıklamaydı. Yani Kaan motorlarını Amerika bize vermediği için şu anda biz Kaan'ı üretemiyoruz.
Evet.
Bu açıklamayı yaptı. Şimdi Sayın Fidan bu açıklamayı yapmasa biz bunu yani Türk kamuoyu buna haberdar olacak mı? Veya bunu sorgulayacak mı? Sorgulamış. Hiç haberimiz bile yok. Biz Kaan'ın her şeyin burada üretildiğini biliyoruz, düşünüyoruz. Meğer motorları Amerika'da KAS yaptırımları kapsamında vermiyormuş. Şimdi yani baktığımızda bu açıklamalar ardından efendim şimdi Mehmet Şimşek şu anda kimin bakanı? AKP hükümetinin bakanı. Bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından atanmış olan bir bakan. Peki Yeni Şafak kime yakın?
Tabii.
Hükümete yakın. Peki Yeni Şafak durmadan sabah akşam gece gündüz niye Mehmet Şimşek'i eleştiriyor? <laughs> Yani böyle enteresan bir tablo var. Yani ikisi de hükümete yakın olan kurumlar niye birbirine operasyon yapıyor? Neden hükümete yakın basın organları hükümetin bakanını eleştiriyor? Yani bu sorular zaten şunu net olarak gösteriyor ki bir mücadele var. Bu mücadele artık gizlenemiyor. Hani buzdağının görünmeyen kısımlarından da şu an sesler gelmeye başladı. Görünen kısımlar zaten görünüyor. Yani burada bir mücadele var. Ama tabii iktidar şunu düşünüyor. Yani biz Sayın Erdoğan'dan sonra da biz bu ülkeyi yönetebiliriz. Ama şu bir gerçek ki Türkiye'de hani Özal örneği var, Sayın Adnan Menderes örneği var. Yani bu işler böyle olmuyor. Yani ben çok güçlüyüm, tek başıma iktidarım, benden sonra da bu ekip götürür diye bir şey yok. Ve her zaman işte Yıldırım Akbulut hikayesini biliyoruz. Dolayısıyla burada her şey planlandığı gibi gitmiyor.